Merhaba, ben Çağrı Uyan. 2023 yılında Marmara Üniversitesi'nden mezun oldum, bölüm üçüncüsü olarak. Ardından birçok iş fırsatı doğmasına rağmen Tax FSI bölümünde EY'yi tercih ettim. FSI'nin açılımı Financial Services Industry olarak geçmekte. Vergi danışmanlığı ve vergi denetimi yapmaktayız. Daha çok dinamik bir sektörde bulunmaktayız. Yaşıt olarak birbirimize yakın çalışma arkadaşlarım var. Hepsi çok fazla yardımcı oluyor ve beni bu yolda, kariyer yolculuğumda çok fazla geliştiriyorlar. EY dünyanın en büyük global şirketlerinden birisi ve bu yolculukta bana büyük müşterilerle çalışmayı, onlarla zaman geçirmeyi ve diyaloglarda bulunmayı öğretti. Bu yolculukta heyecanlanmadan, bir yıllık deneyimim olmasına rağmen stres altında olmadan onlarla konuşabilmeyi ve çok fazla vergisel anlamda bilgi edindiğimi söyleyebilirim. Evet, EY'da aynı zamanda tenis oynuyorum, tenis takım kaptanıyım ve 2024 yılında Corporate Games'te Türkiye tenis birincisi olduk. Bu şekilde kendime çok fazla zaman ayırabiliyorum, sosyalliğimi geliştirebiliyorum. EY'yi bana bu şansı tanıdığı için ve bu arkadaş canlısı ortamda bulunduğum için çok teşekkür ederim.